Madem ki elimiz bu kadar güçlü, her şey belgeye dayanıyor, daha evvel alınmış kararlar da var, arşivler de var, Genelkurmay'ın arşivi de dahil olmak üzere. Neden bu konu anlatılamıyor?
Şimdi tabii bunun
Ya da anlamak mı istemiyor karşı taraf? Belki daha doğru açı bu.
ikisi de var. Aslında daha çok anlamak istemiyorlar ama tabii bunu anlatmamızda bazı eksikler olmuş olabilir. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı şuydu. Şimdi orada İsviçre'de çıkan bir kanuna göre orada Ermeni soykırımı olmadık demek ifadesi suç sayılıyordu. Böyle zaten hukuken de böyle bir şey olamaz da.
Doğu Perinçek konusu değil mi?
Evet, evet. Dolayısıyla o dava sonucunda böyle bir şeyin suç sayılamayacağı ortaya çıktı. Bununla ilgili birçok belge, tarihsel belge de sunuldu. O açıdan aslında önemli bir karardı. Fakat şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin bu açıklamasının zaten onlarla çok alakası yok. Tamamen siyasi. Önce bunun bir geçmişini söyleyeyim. Ronald Reagan zamanında yapılan açıklamayla bu açıklama bir değil. Ronald Reagan'ın yaptığı açıklama değil tabii, resmi de değil.
Resmi açıklamanın öncesi.
Şöyle bir Yahudi soykırım, Holocaust şeyinin arasında geçen bir cümle. Hatta ondan da özür dilerim, geri adım attı daha sonra. Çünkü o zaman daha farklıydı şeyler, ilişkiler diyelim. Şimdi bu resmi olarak bir soykırım iddiasını, yani sadece sözde kalan tırnak içinde bir iddia. Dolayısıyla hukuki olarak bakmamız bizi çok fazla gerçeğe götürmez. Bakın şimdi tarihsel belgeler deyince sizin sorunuzun da içinde hem biraz önceki kardeş Azerbaycan sorusuyla sizinkini birleştiği zaman tarihsel belgeler deyince şunu anlamasın bizi seyreden seyircilerimiz. Sadece Osmanlı'nın kendi kayıtları değil. Yabancı belgeler de bu işin içinde. Nedir mesela yabancı belgelerden? Bir Rus subayın tuttuğu harp cerideleri. Ki bunun daha fazlası aslında Ruslarda ve Ermenilerde var. Onlar pek bu konular, özellikle Ermeniler bunları açmak istemiyorlar. Yani uluslararası bir bu konuyla ilgili herkes elindeki belgeleri getirse zaten neyin ne olduğu ortaya çıkacak. Yani sadece şunu düşünmeyin. Osmanlı belgesi deyince, ki Osmanlı resmi kayıttır, elle alınmış şey kayıtlardır. Kime ne kadar ödenek verildi, kaç kişi gitti, kaç kişi yolda hastalandı, kaç kişiye ne yardım yapıldı gibi rakamlar çıkacaktır ortaya. Sayısal ve bununla ilgili mesela yolda saldırı olduysa buna saldıranların yargılanması mesela gibi. Yani 9-10 bin kişinin hakikaten bir şey var. Bu konuyla ilgili göç sırasında bir zarar görmesi var. Bununla ilgili mahkemeler var. Yani o kadar ciddi yürütülmüş, ciddi devlet prensibi için yürütülmüş bir prosedür ki bu. Bunun ama işlerine gelmiyor. Biraz önceki sayın katılımcı Azerbaycan'dakiler çok iyi açıkladı. Bunun açıklanmasını istemeyip direkt hani var gibi kabul edip bununla ilgili sonuca gitmek istiyor. Bu nasıl bir mantıksa ben şunu anlayamıyorum. Bakın bütün bu tarihsel belgelere rağmen hemen bağlayacağım. Bütün bu tarihsel belgeler hemen yanımızda, yani bırakın tarihten 100 sene önceki belgeyi falan. Hemen daha bundan çok kısa süre önce olan Karabağ'ın işgali sırasında Karabağ yağmalanmış. Orada bakın Hocalı diyoruz. Hocalı 662 yanlış hatırlamıyorum 682 kişi bir anda şehit ediliyor, katlediliyor, soykırım oluyor. Aslında o tarihe ayrı ayrı baktığınız zaman 3 kişinin katledilmesi de bir soykırımdır bana göre o şekilde. Çünkü sadece Türk olduklarından dolayı katlediliyorlar. Yani buradakilerin bakın biraz önce söyledim hiç herhangi bir laf geçmiyor. Sadece olayın yani tarihteki Osmanlı'daki göç de onun hiçbir alakası yok. Binler.
Azerbaycan'dan Srebrenica örneği de verilmişti. O da var.
O da evet aynı şekilde. Şimdi burada Karabağ işgal ediliyor. Bak binlerce insan katlediliyor. Üstüne Karabağ yıllarca kullanılıyor. Gördük harekat sırasında perişan olmuş. Aynı zamanda
Orhan Bey, beni duyuyorsunuzsa bugün de Kəlbəcərdə yeni toplu məzarlıqlar bulundu. Əgər duyursunuzsa söyleyə bilərsiniz orada
işte
Buyurun, çok da iyi bir
da.
evet işte yani daha da araştırınca çıkacak.
örnek. Aynen.
Yani ki bunlar çok yeni. Yani insan şimdi 100 sene eski bir artık 100 sene önce antika oluyor. Bunu araştırmasını demiyorum. Tabii ki araştırılsın ama gözümüzün önünde bir soykırım, gözümüzün önünde bir işgal ve bu kendi topraklarını almak için 2. Karabağ Muharebesi'nde 3000 şehit veriliyor. En az 3 katı kadar da gazi veriliyor. Şimdi bu insanların haklarını siz hiç aramayacaksınız. Minsk grubu böyle bekleyecek, oturacak, bilmem ne yapacak. Sonra eski bir defter açıp acaba biz bundan tutturabilir miyiz diye, Türkiye'yi sıkıştırabilir miyiz diye güneyinden, kuzeyinden, orasından, burasından manevra yapacaksınız. Ya bu kabul edilebilir değil. Ben orada Sayın Vekilimin Azerbaycan'da özellikle söylediği bunu bir fırsat bilip kardeşliğimizin perçinlenmesi, bütün demek ki bizim hakikaten bizden başka dostumuz yok. Dışarıdan çok negatif insanlar var. Bu düşmanca tavırlar var. Buna karşı tedbir almamız lazım. Bakın Osmanlı İmparatorluğu, bir katılımcımız şey dedi, Türkiye adı geçmiyor. Doğru. Yani bugünkü açıklamada.
Geçmiyor ama İstanbul'da geçmiyor, Konstantinopolis Evet.
Şimdi ona da gireceğim birazdan. O da çok yakışıksız. Ama bakın Osmanlı eğer Osmanlı İmparatorluğu, biz Osmanlı'nın torunu olmak, Selçuklu'nun torunu olmaktan, Oğuz soyundan olmak bizim hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir hatamız yok yani. Hiçbir problemimiz yok. Tarih. Olsaydı Osmanlı ne Yunanlı kalırdı. Eğer bu dedikleri gibi olsaydı, soykırımcı olsaydı ne Bulgaristan kalırdı, ne burada Bulgarca konuşan, Yunanca konuşan hiç kimse. Demek ki böyle bir şey yok. Yani herkes kendi dininde, kendi dilinde, kendi her türlü faaliyetini serbestçe götürmüş ve ondan hiçbir problem olmadan yüzyıllarca yıl yaşanmış bir milletin yargılanmasını, yani daha doğrusu bir devletin sözde yargılanmasını öne çıkarıyorlar. Aynı zamanda şeyde yakışıksız bir ifadedir. Çok tarihsel olarak isimler. Konstantinople ifadesi çok yakışıksız. Ayrıca tarihi belgelerde, tarihi belge en son bu Yeni Kapı'dan bulunan tarihi belgelerde ondan çok daha öne. İşte ben o yüzden hep stratejide, tarihte şunu diyorum. Tarihe çok incelemek lazım. Tarihi miladını da çok iyi almak lazım. Bunu Atatürk zamanında ve Fatih Sultan Mehmet ikisi de bunu çok önemsemişler ve zamanında bunu tedbir almışlar. Bu yoldan gitmemiz lazım ifadesini özellikle söylüyorum ve duruyorum burada sizin peki lafınızda.
Peki. Peki, teşekkür ederim. Ali Semin, Azerbaycan'da ifade edildi. Her fırsatta karşımıza mı çıkarılacak bu konu?
Evet.
Bu bir. İkincisi bugün Kremlin'in açıklaması, Dimitri Peskov'un açıklaması dikkatimizi çekti. O pek bir şey söylememeyi tercih ederek belki de ABD'nin iç işidir bu Deyip işin içinden çıktı. Yani meseleye nasıl bakılmalı, nasıl yaklaşılmalı ve siz de az evvel ifade edildiği gibi her fırsatta karşımıza çıkarılacağını mı düşünüyorsunuz?
Evet. Ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Bu bir siyasi manavradır Türkiye'ye karşı ve Türkiye'yi bu sadece mesela soykırım, sözde soykırım ifadesini birçok şeye bağlıyoruz değil mi? Mesela şöyle, bunlardan bir tanesi işte Azerbaycan'ın 44 günlük verdiği vatan savaşının başarılı olması, Türkiye ile Azerbaycan ilişkileri, diğer taraftan Türkiye'nin Suriye'deki pozisyonu, Libya'daki, Doğu Akdeniz'deki pozisyona bakıyoruz. Ancak bir şeyi de göz ardı ediyoruz. Bana göre biraz Ermenistan'ın biliyorsunuz 20 Haziran'da bir seçim var Ermenistan'da. Bu bana göre Paşinyan'a da bir seçim kampanyası gibi geliyor. Yani çok fazla da yani siyasi boyutu, diplomasi boyutundan ziyade biraz da Ermenistan içerisindeki siyasi dengeleri değiştirme açısından da görülebilir, bakılabilir. Yani bir Paşinyan'ın gitmesini çünkü ABD istemiyor, Rusya istiyor. Avrupa istemiyor, Rusya istiyor. Batı istemiyor çünkü onların adamı gibi görünüyor. Rusya'da çok ciddi anlamda rahatsız olduğunu biliyoruz Paşinyan'dan. İçeride de Genelkurmay Başkanlığı'ndan tutun pek çok rahatsızlık söz konusu, yani muhalefetinden. Onun için ben biraz buradaki boyutu şey boyutuna bakıyorum. Biraz da Ermenistan seçimlerine erken seçime gittiğini biliyoruz. Ona da bir katkı olsun diye yapmış olabilir. Ama diaspora
Valla bizce bu Azerbaycan'ın Karabağ zaferinin ya da Ermenistan'ın yenilgisini hafifletmeye yetmez yani üstünü, değil mi?
tabii buna etki üzerini örtmek de yok tabii ki bunu üzerine örtmeye çalıştı kendilerice, tabii ki bunu yapıyorlar. Şimdi bu boyuta baktığımız zaman bunun Türkiye neden tarih komisyonu kuralım, tarihçilerden oluşan bir komisyon olsun, ortak olsun. Çünkü bu işin bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Bunun bu boyut bir tarihi boyuttur. Yani bunun ilk önce siz bunun tarihçesini, belgelerini hazırlayacaksınız. Daha sonra bunu tartışacaksınız. Şimdi bu ABD tarafından ya da başka ülkeler tarafından sürekli Türkiye'nin önüne getirilmesi herhangi bir bağlayıcısı olmayacak. Ama Azerbaycan'daki dostlarımızın ifadesiyle tabii ki Türkiye'ye karşı sürekli bunu gündeme getirip kullanmaya çalışacaklar. Bunu ABD bence şunu söyleyeyim. Bana göre ABD bir süre sonra bunun üstünü kapatmaya çalışacak. Yani çok fazla da gündemde tutmayacak. Çünkü bu sadece Türkiye meselesi değil. Bu aynı zamanda Azerbaycan için de geçerli bir meseledir. Kafkaslar'da eğer Kafkasya'da, özellikle Güney Kafkasya'da ABD Rusya ile rekabet etmek istiyorsa bu ister istemez Azerbaycan'la birlikte hareket etmesi gerekiyor. Azerbaycan'ın İşbirliği yapması gerekiyor. Şimdi burada tabii pek çok konu var. Ben biraz daha siyasi boyutu, diplomasi açıdan bakmamız gerekiyor. Bu tamamen bir tarihi bir belge, tarihi şey var, geçmişi var. 48'deki sözleşmeye ben Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne o yüzden uluslararası hukuk açısından bakmak istediğim. İkinci maddesinde yani orada ırk, din yapılan bütün bunları yok edecek ya da onlara karşı zarar verecek bütün eylemleri soykırım olarak tanımlayabiliyoruz diyor. Peki neden Hocalı katliamını, soykırımını soykırım olarak görmedi dünya? Onu da tartışmamız gerekiyor.
Yerinde bir soru. Tabii.
Zaten günümüzde gördüğümüz şekilde
Bunun hesabını da sormak gerekiyor.
Bir soru sorabilir miyim stüdyomuzda konuğumuza?
ve hesabına bırakın onu, ciddi anlamda bir suskunluk var dünyada buna karşı.
Peki.